Arkadaşlar merhaba. Bu videomda sizlerle yine negatif düşüncelerimizin oluşturmuş olduğu algı alanından kendimizi nasıl kurtarırız, bunun üzerine bir çalışma vereceğim. Şöyle bir baktığımızda hayatımıza her şey bir algıdan ibaret. Bazen öyle bir hayatın öyle bir penceresinden olaylara bakıyoruz ki onları mesela bir başkası pire gibi görürken biz deve gibi görebiliyoruz. Yani pireyi deve yapmak da aslında üstümüze yok. Şöyle bir geçmişe baktığınızda belki de hayatımızda yaşadığımız o geçmiş olaylar bir başkası için bir başkasına anlattığınızda pek fazla onları etkilemeyecektir. Çünkü onlar sadece olayın dış çerçevesini görecektir. Ama siz içinde yaşadığınız için, düşünce ve duygularla beraber o his alanında bulunduğunuz için belki de bazen aşırıya kaçıp, duygusallaşıp olayları çok daha büyütebiliyorsunuz. Bu durumda böyle bir geriye baktığınızda, o olayları nötrleştirdiğimizde, şöyle bir gözlerinizin önüne getirdiğinizde hiç de boşuna o kadar üzüldüğünüze değen olaylar olmadığını görebiliyorsunuz bazen. Şimdi bunun üzerine bir çalışma yaptıracağım. Şu an içinde bulunduğunuz neyse sorunlar, onlara odaklanmanızı isteyeceğim. Ve zaten ben bu çalışmayı beraberce yapacağız. Ben sizi yönlendireceğim. Ardından her zaman olduğu gibi bakın, evren boşluğu sevmez. Negatif düşünceden pozitif düşünceye, bize hizmet etmeyenden bize hizmet edene dönüşüm. Bunu hissetmenizi, bunun farkına varmanızı istiyorum. Şimdi çalışmayı yapalım. Uygulamalı yaptığımızda çok daha iyi anlaşılır oluyor. Kendimize sakin bir yer seçelim lütfen. Gözlerimizi kapatıyoruz. Ve burnumuzdan derin bir rahatlama nefesi alıp ağızdan ağır ağır veriyoruz. İkinci kez burnumuzdan derin bir nefes alıyoruz. Ağzımızdan ağır ağır veriyoruz. Üçüncü ve son kez burnumuzdan derin bir nefes alıyoruz.
Ağzımızdan ağır ağır dışarı veriyoruz. Şimdi gözleriniz kapalı, yavaş yavaş gözlerinizi sol yukarı doğru çevirin. Boynunuzu oynatmayın. Ve şu an içinde bulunduğunuz sorunlar, olay ve kişileri gözlerinizin önüne getirmenizi istiyorum. Yaşadıklarınız, içinde bulunduğunuz kısır döngü, yavaş yavaş gözlerinizin önüne getirin şu an için. Şu an neler hissediyorsunuz, neler yaşıyorsunuz gözlerinizin önüne geliyor. Yavaş yavaş duygular ona eşlik ediyor, rahatsız edici his ortaya çıkıyor ve sizden şunu yapmanızı istiyorum. Bundan bir sene sonra hala bu duyguyla, hala bu yaşadıklarınızla hayatınıza devam etseydiniz kendinizi nasıl hissederdiniz? Kendinizi nerede görüyorsunuz bundan bir sene sonra? Şöyle yavaş yavaş gözlerinizin önüne getirin. Yavaş yavaş o öngörüyü biraz dışarıya doğru çıkartmaya başlayın. Peki hala böyle devam ettiğinizi varsayalım. 2 sene sonra ne durumda olurdunuz? Nasıl bir hayat sizi bekliyor? 2 sene sonra kendinizi nerede görüyorsunuz? Sol yukarı bakmaya devam edin. Hiçbir şey henüz değişmiyor. Hala aynı alışkanlıklar, hala aynı olaylar, kişiler, belki olaylar ve kişiler değişiyor ama hala siz kendinizi kötü hissediyorsunuz. 3 sene sonra ne durumda olurdunuz?
Biraz daha zamanı ileriye alalım. Bundan 4 sene sonra kendinizi nasıl görüyorsunuz? Hala değişen hiçbir şey yok. Hala aynı kısır döngü devam ediyor. Kişiler değişiyor, olaylar farklı ama siz hala aynı yerdesiniz. Bundan 4 sene sonra kendinizi şöyle bir görün. Ve aynı durumda hala devam etmektesiniz. Yaşamınızda bir adım dahi ileri atmadığınızı varsayalım. Bundan 5 sene sonra kendinizi nerede ve nasıl görüyorsunuz? Tabii ki çok rahatsız edici, sinir bozucu ve yavaş yavaş derin bir nefes alıp gözlerinizi düzeltin. Çok şükür ki şu anda elinizde 5 seneniz var. Biraz önce zihninizde yaşadığınız o korkunç 5 sene henüz oluşmadı. Şimdi ve buradasınız. Şimdi yavaş yavaş gözlerinizi sağ yukarı döndürün. Ve şu andan itibaren o zihninizde yaşadığınız 5 sene sizin elinizde. Bunu değiştirmek sizin elinizde. Şu an nasıl bir adım atardınız o 5 seneyi yaşamamak için? O korkunç yılları zihnimizden gerçeğimize dökmemek için nasıl bir adım atardık? Nasıl bir cesaretli değişim yapardık hayatımızda? Şimdi onu gözünüzün önüne getirmenizi istiyorum. Nerede bu döngü kırılırdı? Dileğinizi yavaş yavaş gözlerinizin önüne getirin. Ve bu dileğinizi oluşturduğunuzu ve yavaş yavaş o hayallerinize kavuştuğunuzu bu durumdayken bundan bir sene sonra kendinizi nerede ve nasıl görüyorsunuz?
Her şey yolunda. Hayatınızda atmış olduğunuz o cesaretli adımdan sonra olaylar ve kişiler sanki sizi mutlu etmek, huzurlu etmek için karşınıza çıkıyor. Bundan 2 sene sonra bu durumda kendinizi nasıl görüyorsunuz? Nerede görüyorsunuz? Tüm niyetlerinizi gerçekleştiriyorsunuz. Başarıdan başarıya, mutluluktan mutluluğa koşuyorsunuz. Bundan 3 sene sonra nerede ve nasıl görüyorsunuz kendinizi? 4 sene sonra nasıl bir insan haline geldiniz? Hayatınızı nasıl bu kadar mutlu ve huzurlu oluşturabildiniz? Her birini tekrar tekrar gözlerinizin önüne getirin. Kendinizle gurur duyun. İnsanların size hayranlıkla baktığını görün. Ve 5 sene sonra hayatınızın o mutlu, huzurlu, başarılarla dolu 5 senesi kendinizi nerede, hangi noktada görüyorsunuz? Nasıl hissettiriyor? Etrafınızda kimler var? Kimler size hayranlıkla bakıyor? İyice gözlerinizin önüne getirin. İyice hissedin. Nasıl bir duygu? Şimdi burnunuzdan derin bir nefes alıp karnınızda bir 3 saniye kadar tutup gözlerinizi sol yukarıya doğru çevirirken ağızdan ağır ağır nefesinizi verin. Ve bu kez o başarılarla, mutlulukla, huzurla dolu 5 seneyi sol yukarı bakarak hatırlamanızı istiyorum. Yaşamakla hatırlamak arasındaki çizgi bu kez kendinizi film seyreder gibi olayları hatırlayın, kendinizi seyredin. O 5 sene adım adım hayatınızı oluşturduğunuz, niyetlerinizin gerçekleştiği o 5 seneyi iyice hatırlayın.
Şimdi gözlerinizi düzeltin. Burnumuzdan derin bir nefes alıyoruz. Karnımızda 3 saniye tutuyoruz. Ve ağızdan hızlı bir şekilde verip gözlerimizi açıyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi yaptığımız çalışmada aslında bilinçaltına yarım kalmış o daireyi tamamlattık. Hem olumsuz anlamda hem olumlu anlamda. Ve yaptığımız önce niyetimizi net bir şekilde gözlerimizin önüne getirdik. Onu yaşadık, hissettik ve ardından hatırladık. İşte bilinçaltımız bu olayı, bu 5 seneyi sizin zihninizde mi yoksa gerçek mi yaşadığınızı hiç fark etmez, hiç de aldırmaz, hepsini doğru kabul eder. Bir sonraki videomda tekrar görüşmek üzere. Hepinize sağlıklı, mutlu ve huzurlu günler diliyorum. Görüşmek dileğiyle.